Bravo kedi, bravo. Beşiktaş berabere kaldı değil mi? Ben son dakikalarına bakmadım. Maç sonuçlarına da bakmadım. Yo sahi baktık baktık. Bir bir berabere bitti. Baktık baktık, bakmaz olur muyuz? Baktık. İşte dişi kedi böyle olur işte bak. Dişi kedi böyle olur ya. Bu da kurtarılmış kedi bak. Kardeşleri vahşi, annesi vahşi. Baktık kedi. Bak. Bu da oy oyuncak kedi. Bak bu da tablo kedi. Bak tablo. Ya. Bravo kedi bak. Bunlar da diğer tablolar bak. Bravo kedi, bravo. Okey, beyaz sarışın bu yazdan sonra bir yaşında olacak. Olay bu. Ben bunlara İstanbul'un Osmanlı zamanındaki tarihleri. Biri Milli Savunma Bakanlığı'na girdi. Askeri okuldu. Yani birini daha da eski bir şey o. Ama bu Milli Savunma Bakanlığı'na giren askeri okul. Ee, İstanbul'da bilin bakalım neresi. Size soru. Bilene hediye var. Ne hediyesi? R G B'li klavye. Oldu mu? Bravo kedi, bravo. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis.